Herkese merhabalar. Epeydir size video çekmiyorum. Şimdi sizlere ev yapımı diyelim. Böyle kalıpsız, yani maksat böyle nefsimizi köreltmek adına bir Dubai çikolatası. Daha doğrusu böyle lokum tarzında böyle atıştırmalık gibi bir sunum yapmayı düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. Hiçbir şeyi yok, farkı yok. Sadece işte kalıplan, işte ben en iyisini yaptım, ben çok iyisini yaptım demenize gerek kalmadan yapmanız için çok pratik ve basit bir tarif yapacağım sizlere şimdi. Dubai çikolatası furyasına biz de katılalım bakalım. Ufaktan ufaktan böyle. Kadayıfımızı kavurduk. İçerisine fıstık ezmemizi ve tahinimizi koyduk. Diğer işlemlerle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Dubai lokumlarımız gördüğünüz gibi dolaba atmıştık. 2 saat dinlendi. 2-3 saat kadar yemeğe hazır. Şöyle kalıp gerektirmeyen gayet de güzel oldu. Bu şekilde. Yani illa kalıba vesaireye gerek yok. Olay aynı olay. Evet, denedik. Gayet de güzel oldu. Yapacak olanlara şimdiden afiyetler olsun diyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.